15 günde PlayStation 4 kazanma şansı.
PES yani ve PES Türkiye kanallarına abone olup her videoya kaçıncı like'a attığınızı yazmanız yeterli.
Abonelikler, like'lar kontrol edilecek ve 15 gün sonunda çekilişle size armağan edeceğiz.
Merhaba arkadaşlar, BREZİLYA derbisi Rio de Janeiro'dayız. Samba'ya geldik.
Değil mi? Buralar biraz sıcak.
Hacı sen Sao Paulo, ben Corinthians. Brezilya'da en çok hangi takım tutarsın?
Sen Sao Paulo, ben Selamet. Bu saatten sonra bak ben sana söyleyeyim mi?
En çok hangi takımı seversin Brezilya'da?
<laughs> Ben Corinthians'çıyım ya.
Gerçekten.
Evet.
Bende de hafif bir Cruzeiro taraflarına kayma var. Herhalde Alex'ten kaynaklı.
Acaba Alex'ten kaynaklı olabilir, evet.
Belki de.
Bu kim acaba?
Arjantin'de
Boca Juniors.
ooo. Bende de orada bir Gimnasia La Plata şeyi var.
Sen de bir Gimnasia La Plata.
<laughs> Arkadaşlar güzel bir like atmayı unutmayın ve lütfen bize video fikirlerinizi verin.
Ama bak.
Çünkü MyClub çıkmadan bulamıyoruz, içerik bulamıyoruz anasını satayım.
Bak. Arjantin'de neydin sen?
Gimnasia La Plata.
Yolda görsem seni bir Gimnasia Plata olduğunu fark ederdim ha.
Fark ederdim tabii.
Yani gerçekten.
Ya bu bekleme ne peki siyah ekran?
Bekleyeceksin.
Ne demek istiyor bize burada?
Yani bekle, düzelteceğiz.
Sana meydan okuyorum. Bu maçı yen.
Maç ve bitecek biraz.
Bu maçı yen. Sana yemek ısmarlayacağım.
Oy.
Delikanlı sözü.
Adam ya. Adam. Ya da son iki harfi bilmiyorum. Bakacağız. Konu yemek olunca genelde sen iyi oynuyorsun ama.
Ya ver şu topu be.
Şimdi öyle. Gel gel. Oğlum hakikaten gözlükle mi oynasak ya? Hayır.
Ya bu kadar ayağında top tutulmaz be.
Her şeyde bir hayır vardır. Hadi bakalım. Ya Allah belanı vermesin. Aldım. Mümkünatı yok ya. Göz açıp kapayıncaya kadar. Üçgen yap bakayım.
Dur Allah aşkına, kim bu? Kim bu?
Tarık Mengüç.
Soldado mu? Oğlum yemek işin içinde olduğu zaman.
İnanılmazsın biliyor musun?
Bak şimdi kop maçlarımızda böyle Ettorito'lar, Iniesta'lar geldi bana diyeceksin ki Yasin bu maçı alırsak yemekler benden. Bırak kolu bırak ben alayım maçı.
Abi sen de çok yiyorsun ya.
Hacı öyle.
Bırak yensinler anasını satayım bizi ya.
İşine gelirse hacı.
Ama bak bir şey söyleyeceğim.
Tamam ben çözdüm oyunu. Ben oyunu çözdüm artık. Buyur. Ne kaçıyorsun yüzüne tükürmüşüz gibi.
Çok iyiydi biliyor musun? Ne?
Bana.
Avantaja bıraksaydın keşke. Sana mı?
Gelmedi mi tükürükten?
Yok be, saçmalama.
E niye kendini çekiyorsun, insanlara yüzüne tükürmüş havası yaratıyorsun?
Ya saçmalama saçmalama. Yağmur yağıyor.
Bil bakalım Corinthians'ta geçen sene kim oynuyordu? Eski Fenerbahçeli ama Türk.
Oha!
Evet. Bil, bir tane daha yemek ısmarlayacağım. Futbol bilgini göreyim bakayım.
Ne yapabileceğini düşünüyorsun orada?
Şey mi? Sadık mı?
Hiçbir şey demeyeceğim.
Kim oynuyor?
Colin Kazım.
O da Sadık sayılır ama. <laughs> Bu da sana girsin. Ya yapmayın şunu hadi ya. Şu paslarda varsın ya. Bakar mısın?
Joe. Hocam ilk yarı bitmedi mi daha? Hacı oyunu her zaman soğukkanlı oynayacaksın.
Kale. Ya kalk Allah'ın belası kalk.
Allah. Olayı çözdüm ya.
Rahat ol bende. Rahat ol. Kalk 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 kalk. Kalk. Ulan it. Şurada maç mı biter?
Şiki şiki baba. Hadi hadi ya.
<laughs>
Diye. Hacı yemek diyorum ve hala geridesin. Ama 2'den 1 oynadın değil mi maçı?
Anca Popeye doyurdu beni. Sen rahat olsana ya.
Bu arada oraya da şeyimizi bildirelim.
Oy!
Memnun olmadığımızı.
Oy! Ananı avradı.
Bak Castro'ya bak bak. Castro.
Sanki biraz kasıyor değil mi oyun? <laughs> Ne yapıyorsun sen de var ya bir başlangıç. Şu topu alayım da sana. Heh, ne oldu? Hadi geçmiş olsun. Bu da geçerse yalnız. Kaleci beni tokatladı aldı ya. Harikasın. Aldım. Oh be.
Hadi çocuklar. Hadi ikiyi bulun rahatlayın.
Şu paslara bak ya. Aman. Ama o. Ben de.
Abi ne oluyor ya?
Koş. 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 Biliyorum atacağını.
Tam zamanı. Çok. Allah belanı.
Casio bomboş aşağısı.
Hacı Cordoba gibi ayaklarına ne kadar hakimmiş o. Hiçbir şey yok. He?
Ne yapıyorsun sen? Red card.
Miranda çıkardı kartı ha.
Red card please.
Sen çözdün bu işi. Arjantin'deyiz yalnız. Yine boşluğu gördün ya. Var ya, fena bir adamsın. Bas oğlum.
Ya.
Yine boşluğu gör. Tekrarlayalım. Hakem ayağınızı oynatma. Eyvah. Kalk hadi lan. Sen var ya. Çakalsın.
Ah, ah bir bilsene adaklar adadım aşkına.
Ne adak?
Oğlum ne güzel finalini yaptım. Hı.
Penaltı. İnan ki penaltı.
Oğlum bu oyunu çözdüm ben artık. Tamam mı?
Koş. Hayır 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 hayır.
Uzatması olmayan maçta ikinci golü atmak çok kral bir hareket değil mi sence?
Hacı helal olsun. Valla. Bir şey söyleyeyim mi? Kesinlikle bence oynarsın.
Sence bu oyunu oynayabilir miyim?
Kesinlikle oynarsın.
Teşekkür ederim.
Bozuk oyunda hep varsın.
Sen de bu varsına bayağı taktın bu aralar.
Aa.
Arkadaşlar güzel bir maçtı ve yemek yine Alman usulü olacak herhalde bu gidişle. Güzel bir like atmayı unutmayın lütfen ve pes yani ve PES Türkiye kanallarına da abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Serdar 80 bin aboneye doğru gidiyor. Ben 10.000 aboneye doğru desteğinizle beraber inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.